Kızlar Manastırı Trabzon'dayız. Boztepe'nin hemen yanında, eteğinde. Buradan Trabzon'u görüyoruz, karşıları. Bahçecik falan, deniz. İçi böyle. Böyle küçük bir kubbe var. Karşılar. Üstte kale, kale yapısı gibi. Tam Boztepe'nin eteği.
Yüzyıllar boyunca yapılıp kendi içerisinde birçok değişiklik göstererek.
Böyle mağara yerleri var. Şabel. Şabel deniyor oraya.
Böyle büyük bir mağara. Tabii bütün resimler mahvolmuş. Eskiden kalma. Bir şey doğru dürüst kalmamış. Yıllar yılı yıpranmış. Şöyle küçük küçük odacıklar.
Fener ve Pers tanrıları ile birlikte Mitra tanrısı da sıklıkla resmedilmiştir. Hristiyanlığın bölgede yayılmaya başladığı dönemlerde.
Küçük selfie de çekelim. Burası güneş alıyor ya.
Kızlar Manastırı bu şekilde. Daha yeni açıldı. Herkes yeni görüyor. Böyle tam Boztepe'nin hemen alt kısmında. Şöyle. Buradan Trabzon manzarası da. En üst tepeye kadar çıktık. Böyle deniz bile görünüyor. Karşıda Karadeniz, Trabzon, yeni yapılan cami, altta tünelden gelecek olan yol, hepsi görünüyor.
Ziyaretçiler bundan sonra buraya gelebilir. Açılmış. Şu anda serbest giriyorlar. Üstten görünüşü. Akçaabat'a kadar görebiliyorsunuz. Şöyle su boruları. Eskiden de varmış su boruları, bu şekilde görünüyor. Her yerde var. Bu şekilde tarihi su boruları bunlar. Böyle yapılmış. Burada da var. Trabzon için güzel bir yer. Her yeri görebiliyorsunuz Trabzon'u buradan. Böyle bir kilise daha var içinde. Manastırın içinde bu. Böyle Trabzon görüntüsü de alalım. Bu şekilde liman. Böyle yol geçecek. Boztepe'nin altından tünel yapılıyor. Onun yolu üst geçiş şekilde yapılıyor. Yani Trabzon değişiyor. Buraya da restore ettiler. Çok güzel olmuş. Herkes ziyarete gelebilir. Şöyle çıkış kısmına geldik. Orayı da gösterelim. Tekrar. Böyle alttan geliniyor. Buranın yolu alttan. Mahallenin içinden geliyor.
En alt çubukta ayakta kalan serafimler, orta şeritte yuvarlak madalyon içinde portre olarak yapılmış azizler, güney duvarındaysa niş içerisinde yapılmış Büyük bir İsa tasviri yer almaktadır. Kilisenin narteksinde yer alan doğu duvar resmindeki İmparator 3. Alexios Büyük Komnenos, annesi İren ve Kraliçe Theodora ile birlikte ayakta resmedilerek kiliseyi yaptıranların kendileri olduğunu göstermektedir. Yapı Komnen Hanedanı'nın kasrı ve yazlık köşkü olarak da kullanılmıştır.
Tanıtıcı filmi.
Manastır'da Anakaya Kilisesi'nin narteks kısmında 3. Alexios Komnenos'un 1376 ve 1412'de ölen oğulları Andronikos ve Manuel'in mezarları bulunmaktadır. Bunun dışında manastır alanı içerisinde yer alan mezarlık kısmında da dönemin Haldiya Metropoliti Agios Konstantinos'un anıt mezarı bulunmaktadır. Fatih Sultan Mehmet Han tarafından fethedilmesinin ardından yapı Osmanlı hoşgörüsünün kanatları altında manastır olarak kullanılmaya devam etmiştir. Yüzyıllar boyunca yapı kendi içerisinde birçok değişiklik göstererek genişletilmiş ve 1923 yılında yapılan Lozan Antlaşması sonrası Hristiyan nüfusun mübadelesine kadar faaliyetlerini sürdürmüştür. Son olarak 2012-2018 yıllarında Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından restorasyonu tamamlandı.
Şöyle en alt kısmı. Buranın en alt kısmı bu şekilde. Trabzon Kızlar Manastırı bu şekilde. Kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. İyi seyirler.